Gelmeyecekmiş gibi bu dünyada yaşıyor. Hiç gitmeyecekmiş gibi bu dünyada yaşıyor. Halbuki insana en yakın olan ölümdür. Bir gün gelecek bu dünyadan göçeceksin. Eşinden, kızından, oğlundan, anandan, babadan hep geçeceksin. Onları bu dünyada bırakıp sen ahirete yolcu olacaksın. Olacaksın ama elinde ne olacak? Ne ile gideceksin? Allah-u Teala'nın huzuruna ne ile gideceksin? Yani bizler bunları düşünmüyoruz. Bizler tamam ölümün hak olduğunu biliyoruz, ölümün gerçek olduğunu biliyoruz, gelip bizi bulacağını biliyoruz ama ne yazık ki ölüm için azık olarak hiçbir şey yapmıyoruz. Dünya hayatını hep lay lay lom gafletle geçiriyoruz zannediyoruz. Hayır yani. Halbuki bizden öncekiler anladılar. Dünya hayatının bir eğlenceden, bir oyundan, bir yalan olduğunu anladılar. Anladılar ama iş işten geçti. İş işten geçti. İşte biz de diyoruz ki iş işten geçmeden önce kendine gel. Tövbe et, Allahu Teala'nın yoluna gir. Zira Allahu Teala Celle Celaluhu senden bunun hesabını soracak. Ben sana ömür verdim, sen neyle harcadın diyecek. Ölümü unutmamak gerekiyor. Hayır, ölümü unutmamak gerekiyor. Eğer sen ölümü unutursan yarın Allahu Teala Celle Celaluhu bunun hesabını senden sorar. Zaten bizim bu dünyaya olan bağlılığımız, dünyaya olan sevgimiz, dünyaya olan muhabbetimiz hep ölümü unutmaktan dolayı. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayışımızdan dolayı. Ah insan ah. Vallahi insan ne gariptir. Hayran insan ne gariptir. Annesini, babasını, nenesini, dedesini sevdiğini kendi elleriyle toprağın altına gömer ama ondan ibret almaz. 2-3 gün sonra gene dünyanın kulbunun peşine koşar, dünyanın peşine koşar. Halbuki Allahu Teala Celle Celaluhu senin dünyaya hizmet edesin diye yaratmadı ki, seni kendisine kul olasın diye yarattı. Sen daha ne zamana kadar böyle gideceksin? Daha ne zamana kadar böyle gaflet içinde kalacaksın? Daha ne zamana kadar bu halde olacaksın? Yani insanın kendisine gelmesi gerekiyor. İnsanın aklını kullanması gerekiyor. Hayran. Ya. Vallahi dünya hayatı geçicidir. Dünya hayatı fanidir. Dünya hayatı yalandır. Hele bir de günahkar olursan o Zülcelal'ın karşısına nasıl gideceksin? Ona nasıl ya Rabbi beni affet diyeceksin? Ne yüzle? Ne olacak? Yani sen zannediyor musun ki onun karşısında boynun dik olacak? Başın dik olacak. Vallahi eğer tövbe etmezsen, Allah-u Teala'nın ipine sarılmazsan yarın orada boynun bükük olacak.
Allahu Teala Celle Celaluhu Secde Suresinin 12. ayetinde öyle buyurmuyor mu ki? Onlar diyor huzura geldikleri zaman boynu büküktürler. Kimler? Tövbe etmeyenler, dünyayı lay lay lom diye geçinenler, Allahu Teala Celle Celaluhu'nun dünyadaki dinine önem vermeyenler, İslam'ı yaşamayanlar, gaflet içinde olanlar, ya bugün dursun da yarın yaparım diyenler, yerin altı yarın yaparım diyenlerle dolu. Onlar diyor mahzundurlar diyor, yüzleri yoktur diyor, başları önündedir, eğiktir diyor. Allahu Teala huzurunda utanıyorlar. Ya diyor, derler ki ya Rabbi, ya Rabbi biz anladık ya Rabbi. Malikül mülk sensin, hakim olan sensin, her şeyin sahibi sensin, yaratan, halk eden sensin, en büyük olan sensin, rahmet sahibi, rahim olan, Rahman olan sensin. Biz anladık ya Rabbi, biz anladık. Ve gaffar olan da sensin ama azap edici de sensin. Sensin, biz anladık, şimdi anladık ya Rabbi. Ne olur bizleri dünyaya geri gönder ki salih amel işleyelim, güzel işler yapalım. Ya. Peki yani ayet-i kerime diyor. Diyor öyle yalvarırlar. Ya Rabbi biz anladık, bizi geri gönder. Bizi geri gönder. Ama Allahu Teala ne diyor? 14. ayette diyor ki sizin zamanınız bitti, tamam. Siz geri gitmeyeceksiniz, bitti artık. Çünkü daha önce bu dünyada yaşıyordun. 124 bin peygamber geldi, hep aynı şey söyledi. Sizi hakka davet etti, sizi Allahu Teala'ya davet etti değil mi? Sizi tövbeye davet etti, günahlardan el etek çekmeye davet etti. Kötü işlerden, fahişattan uzak durmayı davet etti. Ama siz duydunuz mu? Vallahi duymadınız. Onca peygamber geldi, onların hitabını işitmediniz. Peygamberin varisleri, veliler, Allah'ın dostları var. Onlar bağıra bağıra her gün, her gün, her gün aynı şeyi söylüyorlar. Ama siz gene anlamıyorsunuz, gene anlamıyorsunuz, gene anlamıyorsunuz. Hz. İsa Aleyhisselam ruhun feda olsun. Bir gün Kudüs'te çarşıya indi, Süleyman Mabedi'nin önüne indi. Yahudileri çağırdı, onlara emri bil maruf nehy'l münker yaptı. Yani onlara tövbe etmelerini, Allahu Teala'nın ipine sarılmalarını, ölümün hak olduğunu, dünya hayatının bir yalan olduğunu, geçici bir heves olduğunu söylüyor. Ama hiç kimse anlamıyor. Gene herkes kendi işinde, kendi dünyasında. Hiç kimsenin umrunda değil. Bu zamanda öyle değil. Allah'ın dostları zavallılar geceleri gündüzlere katıyorlar, hiç yatmıyorlar, uyamıyorlar. Ama gene insanlar onları dinlemiyor. Acaba bir kişiye bir şey anlatabilir miyim derdinde yanıp tutuşuyorlar. Ama hiç kimse onların hitabına kulak asmıyor. Yani İsa Aleyhisselam anlattı, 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 baktı anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Baktı ki bir adam bir keçinin boynuna bir ip bağlamış, keçiyi çekiyor. Hemen gitti keçinin kulağını kaldırdı. Dedi ki el mevtu hakkun. Keçi durdu. Keçi durdu. Adam keçi sürükle sürükle götürdü. Götürdü diyor, o keçi diyor 3 gün sonra da öldü. Daha sonra işte Beni İsrail hahamları toplandılar. Hazreti İsa'nın yanına geldiler, dediler ki ey Meryem'in oğlu, sen bu keçiye ne söyledin ki bu keçi 3 gün boyunca yemedi, içmedi. Durduğu yerde hep çakılı kaldı. Ondan sonra da telef oldu gitti, yani öldü gitti. Hazreti İsa ne diyor? Diyor ki ben size söylediğim, her gün söylediğimi ona bir defa söyledim. Size her gün bağırarak söylediğimi ona bir defa söyledim. Ne söyledim? El mevtu hakkun, ölüm haktır. Geliyor, ha geliyor, Azrail Aleyhisselam geliyor. Hiç kimsenin kaçarı yok. Bey de olsan, sultan da olsan hiç kimsenin kaçarı yok. Ha ben görmedim de arkadaşlar söyledi. Dedi birisi, dedi böyle bu sosyal medya bir şey atmış böyle. İtalya'da mı nerede? Adam zengin, paralarını sokağa saçmış. Demiş ki ailemin hepsi öldü gitti bu hastalıktan dolayı, bu para beni kurtarmıyor. Dünyalık beni kurtarmıyor. Diyor hepsini sokağa atmış. Yani dünyanın bütün malı senin de olsa vallahi hiç bir şey seni ölümden kurtaramaz. Ölürsün, gidersin yani, el mevtu hakkun, ölüm geliyor. Ya. Ya. Onun için çarene bakman gerekiyor. Tövbe etmen gerekiyor. Ölümü unutmaman gerekiyor. Dünya hayatı geçici, hayat geçici. Öyle işte. Allah bizleri affeylesin. Allah bizleri affeylesin.